Bir gün halka doğru yolu göstermek için söylediği sözlerden rahatsız olanlar Harun Reşid'in yanına geldiler. Sultanım dediler, bizim yaptıklarımızın ona ne zararı var? Bizi kendi halimize bıraksın. Sonra her koyun kendi bacağından asılır gibi sözlerle şikayet etmişler. Bunun üzerine Harun Reşid, Behlül Dana Hazretlerini çağırmış ve halkın ne dediğini kendisine bildirmiş. Behlül Dana hiç sesini çıkarmadan sarayı terk etmiş. Hemen gitmiş pazara, pazarda satılan şöyle taze koyun parçalarından üç beş almış. Mahallenin en yüksek köşe başlarına tırmanmış ve asmış. Bunu gören halk yine gülüşmeye başlamış. Ya demişler, deliden zaten başka ne beklenir? Yaptığı işler hep böyle zaten. Lakin aradan günler geçtikçe o asılan et parçaları çürümeye, kokmaya, bundan da bütün mahalle zarar görmeye başlar. Kokudan durulamaz hale gelince aynı kişiler Harun Reşid'e gider ve durumu şikayet ederler. Behlül Dana'yı çağırtır Harun Reşid. Sen ne yaptın? Neden onları astın? Şöyle cevap verir. Bir kötünün herkese zararı olduğunu herhalde anladılar. Ben bir şey yapmadım. Her koyun kendi bacağından asılır dediler. İşte o bir koyundan çıkan kokular da herkesi rahatsız eder demiştir.